Yenilmişlik, ezilmişlik, mağlubiyeti kabul etmişlik esasen bir şahsiyet çökmesidir. Bir kalp bozukluğudur. Mümin insan Allah ile beraber olmanın izzeti ile ayakta durur. Eğer Allah ile beraber olmayı bir izzet, bir güç, bir şahsiyet modeli olarak kabul edemiyorsa bir insan, o çökmeye mahkumdur. Gerçi çöküşünü bir tür kendisini rahatlatacak felsefeye de dönüştürebilir. Yani hayat böyle gerektiriyor, işte benim emsallerimden çok iyiyim gibi kendi çapında aklınca kaliteli mazeretler de bulmuş olabilir. Ama bu şahıs, bu çökmüş, psikolojik olarak çökmüş şahıs ve bu şahıslardan genelleme yapılacak kadar yoğunluk bulunan bir toplum çökmüş toplumdur. Kur'an-ı Kerim ısrarla Musa Aleyhisselam'ın kavmi olan İsrail oğullarından bahsediyor. Onlarca ayet İsrail oğullarının bu psikolojik çökmüşlüğü, yani 3 tanesi 5 tanesi çökmüş, yıkılmış şahsiyeti vardı ama genel olarak da çökmüş, bitmiş, yıkılmış bir toplumu yansıtıyordu. Bu yüzden de gelen peygamberlere, Musa Aleyhisselam'dan sonraki peygamberlere verdikleri cevaplar, gösterdikleri refleksler bu çökmüşlüğün toplum olarak nasıl bütününü kuşattığını gösteriyordu. Elbette içlerinde salih kimseler, kaliteli kimseler de vardı ama bu tür toplumlarda 10 tane salih insan varsa 20 tane de fasit ve fasık insan bulunur. Bunlar toplumdaki direnci fark ederek veya etmeyerek öldürürler. Yani ekonomik bir yanlış, siyasi bir yanlış, hatta ruhi gidişattaki bir yanlış sanki o toplumun bütününün karakteriymiş gibi olur. İyiler erimeye mahkum olurlar. Hadis-i şerifin gündeme getirdiği sizin üzerinize toplumlar istila etmek için üşüşecekler. Böyle bir çanağa oburların oturduğu ve kaşıkla çanağı bitirmeye çalıştıkları gibi sizi yemeye çalışacaklar ifadesi bundandır. Yoksa kıyamete kadar Allah'a iman edenler, salih ameller, işler yapmaya çalışanlar hiçbir zaman toplumda sıfırlanmayacaklar. Ama genel karakter Bu şahsiyeti yıpranmışlar, beyni çürümüşlerden oluşunca bütün toplum sanki böyleymiş gibi bir manzara ortaya çıkarır. Bu manzarada da herkesin günlük hayatını kurtarmaya çalıştığı, hedeflerin günlük düzeyde kaldığı bu ümmeti Muhammed'in içerisinde mümin insanlar bütün bu ezilmişlerin, çökmüşlerin içinde bir kişi de kalsalar, üç kişi de kalsalar bozulanı düzeltmek ve haktan tavizsiz bir hayat sürdürmek ve ezilmişlerin, çökmüşlerin çoğunluk olmalarına aldanmamak veya birilerinin muhalefetinden çekinmemek ve azınlık değil mümin olmak mantığıyla sürekli kendilerini takviye eden, uyanık bulunmaya çalışan kimselerdir. Etkilenmiş ve hayatı bir nevi zoraki yaşayan yarı ölüler görüntüsü içerisinde de mümin bu temel karakteriyle aziz olmak ve selin içinde sürüklenerek değil, dimdik ayakta durarak yaşamaya devam etmeye çalışır. Elimizde Kur'an-ı Kerim var kardeşlerim. Biz Kur'an'a iman eden insanlarız. Kur'an-ı Kerim bunları asırlar öncesinden bize haber veriyor. Mesela El-En'am suresinin 112. ayeti hepimizin ibretle tefekkür etmesi gereken bir ayettir. Allah Teala orada çok açık bir şekilde Peygamber Efendimiz'e hitap ederek وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْاِنْسِ وَالْجِنِّ. Biz her peygamber için cinlerden ve insanlardan şeytanlar oluşturduk. Her peygamber وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا. Her peygamber için ona düşmanlık yapacak şeytanlar oluşturduk. Bu şeytanlar hem insanlardan hem cinlerden. Biz genelde cinlerden olan iblis şeytanı ile meşgul oluyoruz. Hayır, hayır. Bütün peygamberlerin böyle bir karşı taarruz gösteren, cephede duran düşmanı olmuştur. İnsanlardan da cinlerden de yuhi ba'dhum ila ba'din zuhrufel kavli gurura. Birbirlerine uydurup uydurup bunlar dalga oluşturmaya çalışırlar Allah buyuruyor. Yani bu hayatın, insanoğlunun dünyadaki serüveninin tabii bir sonucu kardeşlerim. Sadece ümmeti Muhammed'e de mahsus bir şey değil. Yani neticede bütün insanlığın, çünkü her peygamber buyurduğuna göre Allahu Teala Önceki peygamberlerin döneminde de insanların da şeytanlık yapabildiği bir dönem, bir grup, bir zemin muhakkak olmuştur. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ. Allah eğer böyle dilemeseydi onlar bunu yapamazlardı, o peygamberlerle bile uğraşan güruh. فَذَرُهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ. Onların iftira ettiği şeylere takılıp kalmayın siz. Bırakın onları. Buyuruyor Allahu Teala. Yine En'am suresinin 121. ayeti çok açık bir şekilde mümin toplum olarak bu dedikodu, bu moral çökerten dalgaya karşı nasıl uyanık olmamız gerektiğini haber veren bir ayet. Ve inne şeyatine leyuhune ila evliyaihim liyucadilukum ve in eda'tumuhum innekum lemushrikun. Yani şeytanlar muhakkak insanların arasındaki onların işlerini gören uç noktalarına sizinle mücadele edecekleri, sizi çökertmeye çalışacakları fiskoslar yapacaklardır. Eğer siz o dalgaya kapılırsanız müşrik olursunuz. Yani sonunda sizi Allah'ı inkar edecek bir noktaya bile getirirler. Bırak hayatı zor yaşamayı, moralsiz yaşamayı. Kaderi bu.